Oğlum millet buraya sevgilisiyle geliyor, ben seninle gelmişim. Hadi lan. Dünyanın en güzel vlogu olacak bu. Ben de oynayayım mı sizinle? Valla ne oynuyorsunuz? Buradan bir atlı geçti. Yara hey. <laughs> Şimdi bir on on beş dakika şeyi bekleyeceğiz. Y T T'yi bekleyeceğiz. Şu yoldan gideceğiz bak. Gelen giden yok. Bugün inşallah güzel bir gün olur ya.
He, işin rast gelsin.
Arkadaş şu karşıdakiler şey değil galiba. Hızlı tren değil. Hızlı tren bunlar galiba. Böyle bir şey var. Bak hafiften de klipsi var. Arkadaşlar size tuvaleti de göstereyim. Nasıl açılıyor amına koyayım? Çekince mi geliyor? Gel. Burayı göstermeme gerek yok. Şey gibi, uçaklardaki gibi işte. Fazla adım atamıyorsun bu kadar. Hızlı şarj desteği de varmış. Yani. Şimdi hareket edeceğiz. Saat henüz gelmedi. Şimdi hareket ettik.
Koltuk ters değilmiş. <laughs>
Ha, sorun yok abla.
Kimse yoksa ben buraya oturayım, sen orada otur.
Şu otur, ben vlog çekiyorum. Senin için bir sorun olmaz değil mi? Video çek. Tamam. Normal bir şeyler de var. Bayağı güzelmiş. Neyse yolda devam ederiz. iki yüz yirmi ile gidiyoruz.
Telefonlarla çalışan.
Arkadaşlar indim şimdi.
Peron altıncı yoldan hareket etmek.
Böyle bir şeymiş arkadaşlar. Önüne ne kadar sinek çarpmış var ya. Arkadaşlar Eskişehir'e geldik. Şimdi tabiat parkı gibi bir yermiş. Ee, dört buçuk kilometreye benden iki yüz elli lira para istedi. Çok fazla. O parayı vermem. Top oynayayım diyor. Ben de oynayabilir miyim? <laughs> Ben de oynayayım mı sizinle? Valla ne oynuyorsunuz? Futbol. Ben de geleyim, ben de oynayayım sizle beraber ya. Oo, kaleci çok güzel. Bak. Evet. Gel. Gel. Vuracaksın, ayak vuracaksın. Elini alma, alma. <laughs> Vur ayağını. Heh, vur ayağını. <laughs> Ha? Yayınlayacağım, el salacak mı? El salacak mı?
Merhaba. İyi oynuyor mu?
Evet, yayınlayacağım.
İyi oynuyor mu diyorum abi?
Sen de el salla.
Yayınlayacağım diyor.
Yayınlayacağım mı? Hatta canlı yayın. İyi oynuyorum.
Evet tamam o zaman dur sen.
Ha, tamam. Al sana. Vallahi özür dilerim. Bir şey oldu mu? Umurumda değil. <laughs> Vur vur vur, kırmızılı vur. Nereye vuruyor? Oha. Kendinize çok iyi bakın. Gemiyi mi selamlıyorsun? <laughs>
Üst baş değişecek bir yer var mı lan?
Ya hadi kalk sikerim ya.
Getirdim. Gene aldım aldım.
Ama ben de bilmiyordum. Baksana oynadım ayakkabıları.
Ben bunu oynayamam. Bilmem kaç milyar verdim ben.
Allah Allah.
Götümü siktirsem daha iyiydi.
Vallahi.
Valla.
Vallahi diyor. <laughs>
Hadi güzellik hadi hadi. Daha yeni.
Dur oğlum ya, o kayu gibi oldum amına koyayım.
Belli belli. Hadi gidelim.
Sen köpek balıklısını gördün. <laughs>
Gel bir lavabo mavabo gidelim gel.
Oğlum A V C şurada. Sen işeyecek misin?
Tamam.
Dur, benim işim var mı? Yok. otuz liraymış. Binelim mi trene?
Cebine
otuz lira. Bende para yok.
Tamam bende var.
<laughs> Canım kardeşim benim.
<laughs> Vay vay.
Hadi gir. <laughs>
Sen de gelecek mi?
Ya şaka yapıyorum, hadi gir. Çantanı oraya asabilirsin.
Oo öyle miymiş?
Bak buraya da as. İlk halim.
Son hali.
Ya bir dakika bekler misin? <laughs> Bak bak sesleri duyuyor musun moruk? Fıçıkı fıçıkı. Fıçıkı fıçıkı. Dünyanın en güzel vlogu olacak bu. Nevzat. Çişim geldi.
Bana ne?
Aç lan kapıyı. Aç lan kapıyı. Buradan bir atlı geçti. Yara ahey. <laughs> Oğlum bu ne yakışıklılık la.
Oğlum bu ne yakışıklılık lan.
Kiki, do you like me? Yeah. Sen köpek balıkısını gördün. Oğlum millet buraya sevgilisiyle geliyor, ben seninle gelmişim. Hadi. Ha? Hadi bay bay. Lan hadi amına koyayım. Gün bitti lan. Bitti mi amına koyayım?
E tamam bitti bu kadar.
Tamam hadi tamam hadi. <laughs> Yarrağı yedik ya. Benim abim gibisin sen amına koyayım.
Oğlum yorgunum, ne yapayım şimdi, Allah Allah.
Biz bir yere gideceğimiz... Lan ben geldim. Ben de uzun yoldan geldim. Baksana beni de askılık olarak kullanıyor. <laughs> Hayvanat bahçesine gidemeyeceğiz. Saat dörtte kapanıyor biliyorsun değil mi?
He?
Ha? Ya?
Yeni bilgi.
Al öğrendin. Hele yarrağım. Senin çantan nerede?
Aa.
Aa. Şu göl bile yapay amına koyayım.
He?
Ha?
O dinozor peti. Evet, burada sevişiyorlar.
Hayır lan öyle şeyler deme oğlum.
<laughs>
Ben bak valla bu videoyu kese kese bir edeceğim ya. Küfür yok. Şey yok. Erotik yok.
Erotik yok.
Erotik.
Egzotik meyve. <laughs> Çocuğu niye gasp yapacakmış gibi koşuyor? <laughs>
Sana bir soru.
Evet.
Köprünün yarısına kadar gelmişler.
Evet.
Orayı göster. Şimdi burayı göster. <laughs> Oraya kadar gelmişler.
Evet.
Niye devam olmamış amına koyayım?
Belki atlama rampası olarak kullanmışlar. Neden? Şatoda ne var?
Şatoda ne bileyim ama bir tane Rapunzel var galiba. Gel kaçıralım ama. <laughs> Gel.
At kızım saçları sarsarı.
<laughs> At kızı.
At kızım dedim, at.
Gülersen beş T L vereceğim. <laughs> Ne alakam?
Ha.
Ha sen geleceksin. Seni gezeceğiz. Seni gel badi bu. Sen <laughs>
Geleceğiz. Bir gece gezeceğiz. İstanbul'u bir gece duracağız.
ne yapacağız o gün?
He?
Ne yapacağız o gün?
Söylettirme şimdi bak kamera.
Söylettir. Mikrofon yok. Mikrofon alalım ya.
Alo.
Alo.
Sesleneme bir üç.
Be beş buçuk liraymış da bu maaşımı almaya çalışacağım diyeceğim de haciz geldi maaşıma. Hayır.
Haciz. Nuh'un gemisi.
Vallahi Kur'an çarpsın.
Şibrobek. Karpuzlar neredeymiş?
Cinderella Kulesi, Yivyi Kule, Galata Kulesi. Galata Kulesi mi bu?
Koş koş, kızlar gözüküyor, koş.
Ha, kızlar güldü. Gel gel. <laughs> Gel gel güldü. Şey gibi olmamız yok mu? Mikro, mikro gibi. Mikro olmasa. Siktir git.
Acaba içinde ne var? Merak konusu.
Vallahi içi, içini hiç merak etmiyorum.
İçin hiç merak etmediği için geldi buraya.
Şöyle.
Evet.
Senin telefon nasıl çekiyor?
Akıcı.
Of. Verecek mi?
Ne vereceğim?
Gözlük mü takacaksın kro?
Tabii ki de baby.
<laughs> Çakma on beş lira. Ver ver.
Yeah, wow.
Ya, ama tam bu hani gözlüğü versen bana yakışacak mı?
Oğlum ben görmüyorum lan. Ha.
<laughs> Yakıştı mı?
Dur, zoomlayacağım. Okey the press.
<laughs>
<laughs> Ne oldu ya, niye diyemedim?
Ee, şey utandım. <laughs>
Lan herkes millet sevgilisiyle gelmiş. Kızların hepsi kayayım.
Ha? Oğlum öyle deme, salak mısın?
Kışları. Allah.
Onu sikeyim.
Tedarik geldik oğlum.
<laughs> Oğlum sen kalite takılıyorsun ha.
Oğlum biz elitiz, sen ne diyorsun?
Baba Menduh tut bakayım.
Ya bunu böyle tak istiyorum.
Al al.
Oha!
İki tane aldım. Buyurun.
Tabii ki de. Dursana be.
Tuttum. <laughs> Kesinlikle gelme. Bana çöpünü verdi ama.
Hadi.
Gel gel şöyle bir iki selfie alalım gel. Senin elin fırıncı küreği gibi, sen tutsana. Yapma, alsana. Oğlum alsana, arkada amına koyayım manzara var, şato var.
Wow.
Döneceğim biraz.
Ben görmüyorum şu an.
Eline sokayım. <laughs> Gül gül az bir şey gül. Hı yap amına koyayım, yaka yap.
Wow. Demek ki o çiti arkanda. Ha?
Ne?
He?
Gözlüğünden kendimi görmek istiyorum.
Buyurun benim.
Tamam ben bu fotoğrafı sana beş liraya satarım. Yok hayır yok amına koyayım.
Ver lan telefonu.
<laughs> Ya amına koyayım.
beş lira. beş liranın değeri yok.
Tamam hadi gel gidelim ya. Siktir et.
Gel buraya gel. Gel. Hayır hayır hayır.
Oğlum buraya para mı?
Burası, bura meydan, anladın mı? Buradan bir şey çeviriyorsun.
Buradan bir şey mi çevireceksin? Kuzu mu çeviriyorsun? Gelsene amına koyayım. Orası, orası, orası paralı.
Gidelim gidelim. Böyle mi? Çek beni. Hani böyle yapıyorlar ya bir tane dayı.
Nasıl yapıyor? Yap.
Hadi.
Abi ne kadar giriş?
Tam altmış, öğrenci elli.
İndirim var mı?
Var mı?
Var.
Bakabilir miyim?
Tabii.
Çıkışlar yalnız karşıdan beyefendi.
Tutsana.
Tabii ki de.
Her yer ücretsiz. Hayvanat bahçesine gittiniz mi?
Yok gitmedik, buna diyor. <laughs> Gel gidelim diyor.
Dörtte kapanacak orası da, bilginiz olsun.
Evet. Evet saat kaç şu an?
Burada kaçta kapanıyor abi?
Burası, burası e, son bilet satışı dört buçuk. dört kırk beşte içerisi boşalır.
Saat kaç lan?
Saat kaç şu an? Baksana telefondan.
Hadi başarabilirsin.
Abi şöyle.
Tamam gel.
Gül bakayım, ı yap. I yap. Ben de girebiliyor muyum?
Gel.
Eyvallah abi.
Benim sayemde gene girdin amına koyayım.
Helal lan sana. İlk sene gelmiş.
Çık yukarı çık yukarı çık. Sen bunu biliyor musun?
Aa, şeyin bu.
Si, sin, ha Cinderella değil, sinsir, sinsire, sindir anan.
Cinderella. Cinderella değil, Cinderella. Ne yapıyorsun?
Senin, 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 senin amına koyacağım.
Çek. Babayı çek. <laughs> Beni çek.
<laughs>
Babayı çek.
Gel.
Wow.
Ya yapma şöyle salak salak hareketler. <laughs> Kapatmışlar mı?
Evet, milattan üçüncü yıl. Şahmaran bak, görüyor musun?
Gel.
Oğlum giriş yok herhalde. Ne oldu?
Giremiyoruz.
Ve kuşlar. Kuş denir mi lan?
Kuş mu yarasa?
Ben
Gel bak şurada merdiven var.
aklım var.
Olmuyor. Biz geçtik ya. Orada geçtik. Tamam.
Hadi wow.
Nasıl geçtik?
Aşırıyı geçtik. Şimdi güvenlik al bir.
Sussan. Galiba ne zaman açılacak abi, bilginiz var mı?
Buçuk.
Buçukta.
Aha, yirmi geçe seansa ama yirmi geçe burada olun demişlerdi.
Hmm.
Hayvan bahçesi yürü.
Öyle mi yapak?
Lan gel lan buradan çık.
He pardon.
Evet.
Merhaba.
Dur, şunu göstermem lazım.
Ya gel ya oğlum. O kötü biri, gel.
Wait.
O el.
Wow.
Hayır özür dilerim. O bak o elmayı verdi tamam mı? Onu zehirledi. O kötü biri.
Wow.
Kızlar nasıl gülüyor?
Güldüler mi? Geri gitmem lazım.
Bak burada deniz var, gel yüz. <laughs> Gel yürü.
Yani şimdi uçalım hadi gel.
Nasıl koşacaksın oğlum, ben yüz on üç kiloyum, gel ya. Alsana şunu.
Nerede olsun?
Düşürme ha.
Bana bu videoyu atarsın değil mi lan?
Hayır.
Ha?
Dur şu an kapatalım, hayvanat bahçesine gidince açalım.
Tamam hadi gidelim ya.
Oh yeah.
Gri ver. Onu alıyor.
Saat beşte kapanacak biliyorsun değil mi? Abi beşte kapanıyor değil mi?
Beşte kapanıyor da Sualtı Dünyası erken kapanıyor. Trafik merkez onları ilk gezin.
Hemen tamam. <laughs> Teşekkür ederiz abi.
Evet girdik. Ne diyor?
Evet girdik mi?
Tabii ki de.
<laughs> Parayla giriyorsun. Neyle gireceğim başka?
Wow.
Ben bedava girdim ama gördün mü?
Sen beleşsin. Senin engelli kartın var ne alaka?
Ben beleşim. Öyle. Ben sen kendini böyle onu gösterince polis gibi hissediyor. <laughs>
Penguenler.
Neymiş? Sualtı dünyasına hoş geldin. Hoş bulduk. Hadi bakalım. Gel. Sen biletini keşke okusaydın. Biz de alıyoruz. Ben YouTuber'ım. Ben gerek yok bence. Parayla mı?
Oo.
elli lira. elli lira mı? Kaç lira? Ha, kasadan bilgi alıyorsun. Tamam, teşekkür ederiz. Hadi gel oğlum, bizim kameramız var.
Dede ne oldu? Söylesene dede.
Çok güzel çıktı ama ha. Cidden.
Ya biri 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 biri.
Ne? <laughs> Gel bili bili. Ben sana bir şey söyleyeyim. Bunların hepsi hologram değilse adım Tugay değil. Nevzat balığa bak.
Vatoz'u gördün mü?
Yeni yer mi lan bu?
Vatoz şeydir, güzel bir hayvandır, eti çok güzel ama yemedim, pahalıymış.
Eti çok güzel ama yemedi.
Beni şurada otururken çeksene. Ben burayı kırarım ya.
Oğlum düşecek şimdi. <laughs>
Şu aşağıda kalsın. Ana. Selamun aleyküm. <laughs> Kanka.
Balık şeyine bozdu.
Kafayı çarptım amına. Şurada bir tane balık var. Recep İvedik'in bulduğu şeye benziyor. Şu böyle hani Sibel'e veriyor ya. Bu bizim Caddebostan'da da var. Çok sıcak, felaket sıcak. Ama güzel. Bana şuradan bir tane panda alsana.
Aa köpek balığı. Gel.
Bak hediye kalsın gel valla. sekiz yüz on beş lira. Elleme parası almıyorlardır inşallah. Beyaz deve kuşu mu var? Bir dakika. Beyaz deve kuşu. Arkadaşlar ilk defa görüyorum. Baksana. Normal deve kuşu var, bir de beyaz deve kuşu da varmış. Boyamışlar değil mi?
Albeo da olabiliyorlar.
Ne?
Albeo ayrı
Bence o deve kuşunu boyamışlar. Benim bildiğim deve kuşu öyle değil.
Albino de
Doğru mu arkadaşlar? Az yavaş yürü, pişik oldum ya.
Sen ne çirkin bir şeysin ya.
Oğlum öyle deme, Allah yarattı. Çeksene. Bunu doğada e, şey var ya, adam şey yapıyor, kesip yiyor bunu.
Sen ne katledici bir şeysin ya.
Ben değilim ki. Adam yiyor.
Ne diyor?
Oğlum bu ne biçim hayvanat bahçesi? Ay yok, eşek yok. Ne bunlar? Aa misket misket.
Aynen misket misket.
Mirket mirket. Mirket. <laughs>
Hayvan misket nasıl yedin sen ya? Tamam hadi misket.
Ben oğlum ben penguenleri tahmin eden birisiyim. Hayatımda bu arada ilk defa penguen göreceğim. Görebilirsek.
Ben de gördüm.
Aha aha. Abi gel gel. Baba yüzüyorlar. Baba çıktılar bak.
Onlar çirkinliklere bak ya.
Penguene bak. Kolunda bir şey var onun.
Tat.
Seveyim lan.
Hayır hayır girme oraya.
Aman koyayım. Gel. Sen şuradakini gördün mü? Gel gel, fok balığı var. Ar, ar, ar. Aa burada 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 gitti gitti gitti. Nerede? Aa yüzüyor bak. Ar, ar, ar. <laughs> Aa bak şey, kırmızı flamingo gel.
Evet, ayaklarına baksana, ördek gibi. Bunu var ya, kuzu çevirme yapacaksın.
Sen nasıl bir yamyamsın ya? Hep hayvanlar.
Aa, kaplumbağa.
Tospik. Hadi gidelim.
Kanka hayvan yaşlarını insan yaşıyla on yani on yaş üstüne koyacaksın. Bebeğim gelsene, burada yok mu artık? Baba ağzını açtı bak. <laughs> Bak kafayı vurdu. Kafayı vurdu. <laughs>
Lan kelebek evine gideceğiz abi, biliyorsun değil mi?
Kelebek evi mi var burada?
Şey, şeyde ya, Konya'da.
Nerede? Nerede?
Konya'ya gideceğiz ya.
Oğlum bana ne kelebekten ya? Arkadaşlar bizim aradığımız kitle bura. Bu. Aa, bunlar daha büyük. Ana bunun gagası yok.
Çürümüş artık.
Baba. Alana bak.
Değil mi?
Ha?
Tam gezemedik.
Bence de. Ve ama canım çok su istiyor şu an.
Hadi su alalım aynen. Benim dudaklarım kuru.
Ay pis pis. <laughs> Dur, durmuyor.
Hoşlaşmıyor bile.
Koş bak. Öyle deyince sanki duracak. Tamam bu kadarmış ya. Değmezmiş ama. Değmez abi şimdi hani. Aslan yok, kaplan yok, leopar yok, panter yok, fil yok, zürafarı gösteriyor, zürafar yok.
Anne.
Teams.
Vay.
Wow. Bir de açılmıyormuş diyecektim. Arkadaşlar sizi çok güzel yerlere getirdik. İnşallah bir abone olursunuz. Söyle.
Porsuk.
Oo, yılana bak, yılana bak. Çok sıcak arkadaşlar, felaket sıcak. Bak diyor hem etçil hem otçul diyor. Yumurtası, etçil yumurtası. Ha, böyle oluyormuş yumurtalar. Nerede? İçeride, içeride. Bak bak buraya sürünmüş. Bak bak gel gel. Bak bak şurada. Görüyor musunuz? Şurada da yılan var. Nevzat iyi gördün lan, ben burayı görmeden giderdim. Aa. Canlı mısın? Gel.
Şey.
İyi güven.
Burada da var.
Aa, evet çok iğrenç. Ben hiç sevmem.
Burada da yatıyor yılan.
Evet kızım, orayı açıp söndüreceğiz.
Aa, aşağıda piton. Oo, kocaman.
Evet. Anakondaymış kızım bu.
Gördün mü anakondayı, senden büyük. Bu hayvan nerede? Yılan nerede burada, görebiliyor musun? Nerede? Onun harbi diyorum. Oğlum. Boynunu alır mıydın? Bu <laughs> boynuna dolasana. Bu da tarantula. Ne siktir git ya.
Bunlar nerede?
Ne? Nerede biliyor musun?
Ha, dal böceğiymiş tamam. Ha ha şunlar şunlar.
Aa karşıda. Aa bak mesela bir tanesi bu arkadaşlar. Hı?
Bunu iki dakika tutsana bir.
Hı.
Aa, derisi de varmış. O yavrusu gibi.
Bak kafası burada. Kafayı sürtüyor bak bak kaşınıyor. Bak. Oo.
Ver oğlum dil ver.
Wow.
Oğlum video
Şunu tutar mısın? Şey su ne kadardı? Tamam şunu tutar mısın? Su alayım. Çok susadım.
Bana alsana var.
Ha?
Bana da alsana.
Ha buradan çıkış var mı?
Var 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 al şunu.
Bozuk otuz var mı?
Şöyle abla.
Koy istersen şöyle düzgünce koyalım. <laughs> Sonra kızmasın. Şöyle ver. Teşekkür ettik.
Yok yok, bu zaten açıkmış.
otuz lira değil mi abla? İki, iki tane. Ha, tamam tamam teşekkür ederiz.
Daha gezmediğimiz, kaçırdığımız yerler var biliyorsun değil mi?
Annemiz he?
Kaçırdığımız yerler var gezmediğimiz.
Kaçırdığımız yerler yok baby. Hiçbir şey gel yok amına koyayım burada. Bu bunlar falan zaten hep yapılıyor baksana. Buralar yapılıyor.
Pişman mısın buraya geldin?
Ha?
Pişman mısın?
Ne?
Buraya.
Yo.
Kafa dağıtma geldi oğlum, ne istiyorsun?
Evet, dağıttık.
Evet.
Yeter.
Bence.
Hadi gidelim. <laughs> Nevzat ne yapak biliyor musun?
Ha.
Biz buradan e, bence şey var saat...
Dört.
Ha?
Dört.
Tam dört.
Dört.
Dördü kaç geçiyor?
Tam dört oğlum.
Tam dört. Tamam, bir saatliğine bir yerde takılabiliriz.
Ondan sonra sen kaçacak mı?
Saat beşte de bir gideriz artık da ne yapalım? Puanlayacak olursak gel puanlayalım. Otobüsle gelmek nasıl bir şey?
Bok gibi.
Kötü. Trenle gelmek daha güzel. Arkadaşlar ama hızlı trenle gelirseniz güzel. Diğer yavaş ana hat trenleriyle gelirseniz kötü. Çünkü sekseni doksan seksen doksan anca geliyor. Bu bindiğimiz hızlı tren Düzce'den sonra iki yüz elli iki yüz elli basa basa değil mi? Sana attım hatta. Şaşırdın mı hiç?
iki yüz sekseni görüyor. Nasıl bir şey lan o?
iki yüz seksen basıyor yani adam. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eskişehir vlogumuz böyleydi.
Oğlum küçüğü.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Benim artık bundan sonra her saat sekizde yayınlarım başlıyor. on iki ile bir, abla bir dakika sus ya. on iki ile bir arasında da canlı yayın yapıyorum.
Cennete düştüm.
Ha?
Cennete düştüm.
Cennete mi düştün?
Cennete. Bak biz o tarafa gitmedik sanki.
Niye? Biz ama buradan çıkacağız.
Oğlum biz o tarafa gitmedik sanki.
Gittik yavrum, oradan gittik hatta.
Deve diyor lan, biz deve gördük mü?
Ya ne yapacaksın deveyi, gel ya.
Zebra gördük mü?
Zebra mı?
Antrikot gördük mü?
Anti antrikot of.
Al. Hayırlı cumalar. Cuma <laughs> Bana her zaman cuma.
Cuma bitti oğlum, cumartesideyiz.
Cuma mübarek olsun. Kendine iyi davranın. Allah'a emanet. Nasıl deniyor lan? Kanala mıydı? Aynen.
Ha?
Kanala abone olup beğeni tuşlarını bilmem ne işte.
<laughs> Beyni tuşlarını bilmem ne işte. <laughs> Allah'tan biliyorlar orayı ha. Bilmeseler yani. Senin dediğin gibi yapsalar yapamayacaklar.
Acaba bu kart tek seferlik mi yoksa? Dı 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 dı.
Bence bir saat var, o saate göre. Ama yanında bulunur gene.
Bundan sonra benle gel.
Ben bedava girdim arkadaşlar. Şatoya bera ama şatoya bedava, bedava girdik.
Beleşçi.
Buraya da ben bedava girdim.
Beleşçi.
Sen ne kadar verdin?
Ben mi?
yetmiş beş kuruş.
Ha.
<laughs> yetmiş beş kuruş.
Kızılım kızılım. Bak kızılım le le le.
Tuh amına koy. Görüyorsun değil mi karaya şey var.
Hepinize iyi bayramlar dilerim. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öperim. Akıllı olun, adam olun.